Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bavul Vlog videosu çekiyoruz. Neden bunları içine koyuyorum? Çünkü Antalya'ya gideceğiz ya otele. Çok heyecanlıyım. Çok sabırsızlıyım. Çok çok korkuyorum otelden kaydıraklara nasıl kayacağım? Donutlar yiyeceğim. Pankekler yiyeceğim. Çok güzel şeyler yiyeceğim. O zaman size adımı söyleyeyim. Benim adım İnci. İnci'nin annesi hesabından buluşuyoruz sizlerle YouTube kanalından. Beğeni 260 bin olmuş. O yüzden kanalıma daha fazla like atın. 1060 olsun. Sonra da like atmayı, abone olmayı, çana basmayı unutmayın. Şimdi o zaman videomuza başlayalım. Arkadaşlar şimdi bavulumuz burada. Şimdi içine ne malzemeler koyacağım ne? Otele gideceğim, havuzlardan kaydıraklara kayacağım. Mis gibi donutlar yiyeceğim. Mis gibi olacak, mis gibi kıymetli olacak içinde.
Ay İnci çok komiksin. O zaman arkadaşlara ne...
<laughs> Anne yaklaş, yaklaş buraya.
Tamam gösterelim. Neler giyeceğini gösterelim.
Çok güzel mayolarım var, üstlerim, altlarım var, takılarım var, bileklerim var, gözlüklerime bak. Şu gözlükler efsane ya. Şu taçlar çok güzel tadımı yiyeceğim ya. Bu şapkalar.
Senin karnın mı acıktı İnci?
Hayır.
<laughs> Donutlar, manutlar, taçları yiyeceksin. Gel şöyle baştan başlayalım hadi gel.
Evet.
Gel gösterelim. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Evet.
İnci'nin bu bir tane takımı. Çok
Evet. Evet, Suay Chicken'den aldık. Bunu da aldık.
çok güzel değil mi?
Şu yeşil olan.
Bunu bu tokasıyla takacakmış İnci.
Evet.
Topuz yapacakmış saçını.
Evet. Tapis yapacağım arkadaşlar. Şimdi hadi göstermeye.
Bunlar İnci'nin tulumları.
Bu da.
Çok güzel kırmızı, çiçekli.
Bunu Esra'nın annesi yaptı.
Evet, anneannen yani.
Yani.
Evet. <laughs> Evet, bunu da anneannesi yaptı.
Bunu da yaptı. Hepsi çok güzel diyor. Şimdi o zaman bavulumu koymayı çok heyecanlıyım arkadaşlar.
O zaman bunları bir gösterelim arkadaşlar. Sonra bavuluna koyarsın.
Evet.
Hatta ben şurada kamerayla yakınlaşayım.
Bakın arkadaşlar.
Dur şöyle yapalım. Karanlık çıkmasın. İnci taçlarını söyle arkadaşlarına.
Taçlarım çok güzeldi.
Renk renk taçlarım var.
Renkli renkli pırıl pırıl simli taçlarım var. Bunlar da havalı gözlüklerim. Bunlar da takılarım.
<laughs> Havalı gözlükleri. Ben bu gözlüğünü çok beğendim. Mesela bu gözlüğü bana versen olur mu acaba?
Hayır.
Olma. Ay bir taksana şu gözlüğünü bir arkadaşların görsün.
Tamam ama camını ellemeyeceğim.
Tak. Tamam. Hadi tak bakalım. Camını ellemiyor. Çok dikkatli ya bu kız.
<laughs>
Ha?
Wow.
Ters mi takıyorum yoksa?
Yok yok, düz. Harika, havalı oldu. Bir fotoğrafını çekeyim o zaman. 3, 2, 1. Evet, harikasın. Koy bakalım şimdi bir şapkanı, şu çantanı falan bir üstüne bir tak bakalım. Nasıl takıyorsun bunları?
Ne yaptın?
Evet, tak bakalım.
Tamam, şu kemerini açalım bir. Şöyle arkadaşlar.
Evet.
Kameraya bakmam gerekmiyor değil mi?
Yok, gerekmiyor. İstediğin gibi rahat ol. İstediğin gibi takabilirsin.
Ay nasıl takacağım?
Sana yardımcı olayım. Kamerayı kapatayım, sana takayım. Arkadaşlara o şekilde gelelim, olur mu?
Oh. Tamam.
Ha? Okey.
Arkadaşlar hemen geliyoruz, videomuzu durdurup hemen yeni çana basmayı, videomuzu kanalımı beğenmeyi unutmayın.
Tamam. <laughs>
Arkadaşlar güzel olmamış mıyım? Tarzıma bakın.
Harika. Çantana bayıldım. Şapkana bayıldım.
Tabii ki bunu LCY2'den aldık. Çantamı da
Çantanı da oradan al. Çok güzel İnci.
kokoşturuyorum.
Evet. Bayağı bir kokoşsun. Hadi devam edelim o zaman, gel.
Hadi.
Gel.
Şapkamı çıkarayım.
Şu takılarını göstermek ister misin?
Evet takı. Ben takayım isterseniz.
Gel böyle böyle dön bana. Heh.
Çantamı çıkarayım.
Çantanı çıkartalım. Dön arkanı.
Ben şu an takımı açtım.
Dön dön dön.
Bak arkadaşlar. Şimdi bunu kapattım, açtım. Şimdi yere koyalım yavaşça.
Evet.
Bak burada Elsa'm var.
Evet. Elsa seti. İnci'nin kolyesi var.
Kolye. Gösteriyoruz. Anne elleme sen ya.
Tamam, hadi göster kolyeni.
Bak arkadaşlar. Böyle takıyorum. Öne getirmem lazım. Elsa'yı çok küçük olmuş zaten.
Bakalım. Çok güzel Elsa kolyesi. Nereden almıştın peki bunları?
Elsa.
Elsa.
Hayır neydi ya?
Başka bir yer.
Elsa'yı ben aldım. Başka bir yerde.
Başka bir yerde he?
Bir de yüzüğümü takayım.
Bakalım, dur bir saniye.
Hayır böyle çevirmem lazım.
Nasıl görünüyor? Dur. Ha, bunlar böyle değil mi? Tamam. Tamam, böyle. Harika.
Arkadaşlar şimdi analı yüzüğümü takıyorum. Bakın.
Evet, çok güzel.
Arkadaşlar şimdi analı yüzüğümü takıyorum.
Göster bakalım. Harika. <laughs> Çok güzel parmaklar. Minik minik parmaklar.
Çok güzel oldu.
İnci, sen kaç yaşındasın?
4.
4,5 oldun artık he?
Evet diğer yüzüğümü de takacağım.
Oo.
Kralı. Şimdi Olaf takıyorum bakın. Ay değilmiş Olaf'lı. Oh.
O ne? Neyli o?
Şey dalgalı var ya Elsa'nın.
Wow, İnci. Çok havalı oldun ha. Harika oldu.
Evet harika oldum tabii aşklarım.
<laughs>
Hadi bavulumuza koyalım şimdi bunları.
Hadi bavulumuza koyalım bunları.
Çünkü bilekliklerim çok güzel oldu.
Çok güzel.
Evet şimdi hadi yerlerine de koyalım kaybolmasın diye, değil mi?
Aferin benim akıllı kızım. Aferin sana. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Her şeyi yerine koyuyoruz. Yerine koymak önemlidir.
Evet.
Çünkü neden? Tekrardan bunları yerinde bulabiliriz.
Ay
Değil mi?
evet. Arkadaşlar ben birisini kaybetmiştim. Bir yüzüğümü, iki yüzüğümü kaybettim. Olaflı bir Elsa'lı.
Çünkü yerine koymadı değil mi İnci?
Evet ama unuttum.
Eğer yerine koysaydı unuttu.
Yanlışlıkla.
İşte bunlar olabilir. Sonra dedi ki ben bunları demek yerine koymalıyım. Her aldığı bilekliklerini, kolyelerini yerine koyuyor ki kaybolmuyor. Çünkü tekrar istediğinde takabilmek için yerine koymamız lazım değil mi İnci?
Evet arkadaşlar.
Aferin sana. Evet.
Kapatamıyorum. Arkadaşlar şimdi yerine koyuyoruz bavulumuzu.
Şimdi bavulunu açtık arkadaşlar İnci'nin.
Evet arkadaşlar burada mavi bavulum için. Şimdi bunu koyacağım.
Şimdi tek tek elbiselerinden başla. Heh.
Evet.
Evet.
Bundan başlayacağım.
Göster bakalım bir arkadaşlara. Prenses elbisesi bu.
Hani bunu şeyde çekmiştim ya makyaj videoda.
Biraz geri gider misin? Aynen, biraz geri git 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 git. Heh, tamam. Harika. Evet, makyaj videosunda çekmiştin onu.
Nereye koyayım şimdi?
Tam oraya koyacaksın şimdi.
Buraya mı?
Evet, oraya koy.
Böyle mi?
Evet, bir daha katla. Aferin sana. Aferin. Şimdi diğer elbisene geçebilirsin.
Arkadaşlar bunu geçeyim ya.
Tamam, hadi mayonu istiyorsan göster bakalım mayonu arkadaşlara.
Şimdi.
Simli mayo. Şöyle yakından şöyle tutalım ışıkta.
Çingen çingene çingen.
<laughs> Işıkta görünsün.
Işıklı ışıklı.
Harika. Harika. Hadi git.
Mis gibi kokusu kokladım.
Tamam, hadi koy onu da.
Durun arkadaşlar koyayım. Oldu.
Evet.
Kokoş gibi oldu şimdi kendi.
<laughs> Getir bakalım.
Ayakkabılarımı da koyayım.
Hadi koy bakalım, hangisini alacaksın?
Ciciş. Ciciş ayakkabılarımdan birini alacağım.
Hangisini seçecek bakalım arkadaşlar İnci. Merakla bekliyoruz.
Bunu seçsem tabii.
Evet, havuz ayakkabısını almak istiyor. Al bakalım İnci.
Hay havuz mu heves. Bir de başka bir şey istiyorum.
Evet.
Bir de bunu istiyorum ayaklarım kirlenmesin diye.
Aa,
Otelince evde kullanıyorum. Bunlar da dışarıda kullanırım. Havuza giyerken arkadaşlar.
evet.
Bunları alıyorum.
Hadi al bakalım.
Nereye koyayım?
Onları da şu tarafa koy sen.
Buraya bak.
Ha, sonra fermuarını açıp içine koyarız. Sen şimdi öyle koy annem onları.
Bunu da arkaya koyalım.
Evet. Şimdi ne alacaksın bakalım İnci Hanım?
Hamaratlı ellerimden al.
Ay, ay.
Ne alayım?
Ne al bakalım hamaratlı ellerinle.
Bekle.
Wow. Aa, çok güzel bir takım seçti İnci. Göster bakalım bize. Harika. Bir de çevir bakalım. Düz düz görelim.
Şöyle size göstereyim.
Evet. Evet. Aa, nefis. Nefis. Çok güzel.
Tam üstüme uyumlu oluyor cici.
Bir de altı da var arkadaşlar onun, biliyor musunuz?
Evet.
Kollarıyla uyumlu, pembesiyle uyumlu.
Şöyle koyayım.
Evet.
Şöyle kaklayayım.
Evet.
Şimdi arkadaşlar başka bir şey.
Onun altını da göstersin arkadaşlara.
Bu mu?
Aha, tabii onu da göster.
Oh.
Çok güzel, yumuşacık.
Nefisliğine bakın, yumuşacık arkadaşlar, dokunun be.
Ne diyorduk bunlara? Kumaş, kumaş mı diyorduk buna?
Hayır, kumaşı güzel.
<laughs> Evet, sana İnci öyle diyor arkadaşlar. Anne bir baksana diyor, kumaşı çok güzel bunların.
Oh, oh mis gibi sarıyorum.
Evet.
Cici şeylerim benim.
Evet. Başka ne alacaksınız İnci Hanım?
Bir düşünüyorum.
Buyurun. Düşün bakalım.
Aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi? Ne aldın? Göster kameraya.
Bu.
Aa, İnci'nin saatine bakar mısınız arkadaşlar?
Şimdi bağlanıyor.
<laughs> Çok güzel.
8 8 oluyor. İkisi de 8 8. Birisi de şey diğer saatlerden biri var.
Evet.
Diğeri de bu.
Diğeri de Niloyalı saati İnci'nin.
Ama çok yavaş gidiyor bu.
Olsun.
Bu daha hızlı gidiyor.
Hayata onu da koy bavuluna.
Bak bunu koy.
Hadi koy.
Bak kaçın arkadaşlar saat. Çok güzel.
Evet.
Çok tatlı saatler ya. Ben çok bayılıyorum. Çok çok çok. Anneciğim çok istiyorum saat. Çok istiyorum. Çok istiyorum.
<laughs>
Anneciğim tatlı annem bana Lego bukla alır mısın? Lego bukla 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 bukla.
Aa, İnci sen çok heyecanlısın galiba otele gideceğin için.
Bak bu da arkadaşlar var. Yine takılırım.
Hadi onları da koy. O ayakkabılarını oraya koy, tamam mı? Onları içine atarız sonra.
Şöyle.
Bize hemen hızlı hızlı şu mayolarını açıp gösterir misin?
Evet.
Bütün renkli mayolarından. Şöyle bir görelim arkadaşlar.
Bunu görelim arkadaşlar.
Evet.
Renkli, yumuşak.
Evet. Şöyle çevir annem. Bak şöyle. Dur. Dur sana yardımcı olayım. Bu şekilde göster. Çok güzel. Gökkuşaklı. Hemen diğerini getir.
Küçüldüm ya.
Yo, olur olur. Bu sene de olur.
Hı, al o zaman.
Tamam. Diğerini getir. Ha, ben...
Çok az kaldı. 2 gün kaldı arkadaşlar.
Hı.
Bir gün kaldı sadece. Yarın gidiyoruz.
Evet.
Niye çok heyecanlıyım ya?
Ne yapacağız? Bu gece yatacağız. Kalkacağız.
Hayır, senin anneannemde bir gün kalacağız. Sonra gideceğiz otele.
Evet. Aynen öyle. İnci'nin büyük anneannesinde kalacağız. Sabah otele gideceğiz.
Hayır, büyük anneanne değil, küçük yaşlı anneanne.
<laughs> Küçük anneanne diyelim. Bu da çok güzel bir mayosu İnci'nin.
Çok tatlı, çingene çingene gibi.
<laughs> Çok tatlı. Hadi getir bunu da. Bu da çok güzel. Ben buna bayılıyorum.
Var mı?
Buna bayılıyorum. Arkadaşlar bunu bir de şortla.
Ay, sana da.
Şortla giydiriyorum İnci'ye ben bunu. İnci biraz geri git ama kameraya çok yakınlaşıyorsun, görünmüyor. Tut mayoyu, şöyle gel, şöyle gel. Biraz git, biraz git. Heh. Tut böyle, tut mayonu göster bize. Aa, harika. Ananaslı bir mayo arkadaşlar.
Al, al anne, sana bir şey göstereceğim.
Göster bakalım aklında ne var kim bilir. Bunu şortla giydiriyorum. Harika, nefis değil mi? Çok güzel. Çok güzel bir rengi var. Göster. Evet, evet.
Elsalı.
İnci'nin en sevdiği Elsa'lı mayosu.
Bu da şeyim.
Evet. Şimdi mayoları gösterdik. Neler kaldı geriye?
Flamingo, flamingo, flamingo da var.
Evet, flamingolu mayosu var.
Bir de başka bir şey de var. Bu küçüldü mü?
Yok, o da oluyor.
Nasıl?
Oluyor bu da.
Nasıl? Ne için?
Bunu altına giyiyorsun kızım.
Hmm.
Böyle düz, böyle altına giyiyorsun.
Oh be.
Evet. Şu elbiseni de göstersene.
Sonunda. Bu ne?
O da onun üstü.
Bu ne?
Bikininin üstü.
Bu küçük. Bu küçük.
<laughs> Her şey küçük diyor. İşte İnci bazen böyle yenisini istediği zamanlarda bu oyunu yapıyor arkadaşlar. Anne bu küçülmüş. Anne bu küçülmüş. Değil mi İnci?
Evet.
İnci şu elbiseyi bir göster artık.
Aa, şu.
Ben çok sabırsızlıyım. Evet, bu da bikinisi. Bu da çok güzel bir bikini.
Diğer ikili.
Onun da üstü.
Hayır, üstü değilim.
Bikininin üstüne giyeceksin bunu.
Bak bu.
Ha, oraya. Evet.
Böyle takıyorsun.
Evet.
Oh be, benim de sonunda bu oldu. Oh, oh. Annemin hepsi olamaz.
Evet.
Benim de olurum sonra.
Senin de bir sürü var bikinilerin. Evet kızım, aynen öyle. Neden olmasın?
Aa, hep annem ne oluyor?
Aa. <laughs> İnci şu elbiseyi göster artık ya. Çok merak ettim.
Bunu mu?
Hayır, bu da sarı bikini. Ben bu bikiniye de bayılıyorum arkadaşlar.
Bunu mu?
Evet, bu elbiseyi çok beğeniyorum. Bir gösterir misin bu elbiseyi? Harika. Evet, orada kal. Yakınlaşma, oradan bir bakalım. Çok güzel. Çok güzel bir rengi var. Tam yaz elbisesi. Prenses elbisesi bu. Hadi koy bunu da.
Bakın arkadaşlar.
Koy bunu da bavuluna. Kız benim üzerime ne?
Uy.
Hepsini benim üzerime koydu ya bunların. Bunları bavuluna koyacaksın İnci Hanım.
İnce.
Bunların hepsi benim üzerimde. Bunları bavuluna koy İnci Hanım.
Hepsini ver.
Hepsini ama şöyle güzel güzel koy ya.
Tamam.
Böyle nasıl tatil bavulu?
Anne nasıl koyacağım?
Şöyle bir güzel şöyle düzelt. Tamam, son olarak tamam öyle koy. Koy öyle videomuzdayken. Son olarak ben sana yardımcı olacağım, tamam mı? Bavulunu kapatmadan önce.
Şöyle balen
Hadi bunları da al bakalım. Hadi koy bakalım.
koyayım ya. Mis gibi kokar gibi. Mis gibi.
<laughs>
Hepsini kokluyorum. Mis gibi.
Evet.
Mis gibi. <laughs> Donunu da kokluyorum.
<laughs>
Mis gibi.
Evet.
Mis gibi.
Evet.
Mis gibi, mis gibi.
Evet arkadaşlar, şimdi diğer bunların da hepsini İnci için birazcık zor olabilir değil mi? Ben İnci'ye yardım edeceğim ve bunları bavuluna yerleştireceğiz.
Evet, çok yoruldum arkadaşlar.
Şimdi son olarak arkadaşlarına ne söylemek istersin?
Bavulumuzu kapatmayı.
Bavulumuzu kapatacağız. Bavulumuza dur şimdi ama kapatma. Neden biliyor musun? Çünkü bak oradaki ayakkabıları bu bavulun buradaki fermuarını açıp içine koymam lazım. Bunları bir düzeltmemiz lazım. Şimdi bu şekilde giderse ne olur biliyor musunuz arkadaşlar?
Ne olur?
Ne olur? Kırışır değil mi?
Karışır.
Tabii ki üstlerin karışırsa da kötü olur.
Bak siz elime göstereceğim. Evet arkadaşlar, bavulumuzu hazırladım. İçine neler koydum gördünüz. Şimdi o zaman ne yapalım? Anneciğim ve babamcığıma teşekkür ederim. Onlara kalpler gönderiyorum.
Ay canım.
Çünkü benim arkadaşlarım var, arkadaş gibiler.
Ah.
Benimle oyun oynuyorlar, kaydıraktan kayıyorlar. Onlar benim annemle canım babam.
Canım İnci'm, biz de seni çok seviyoruz. Ne kadar romantiksin sen böyle. He?
Hepinize kalpler gönderiyorum arkadaşlar.
Evet.
Size de hepinize kalpler gönderiyorum.
Arkadaş. Bugün çok sevgi dolu İnci. Herkese kalp atıyor.
Bak evet arkadaşlar, Ayşegül beğenmiş bizi yine de.
Ayşegül kim İnci? Onu niye karıştırdın?
<laughs> Çünkü.
Ayşegül kim?
<laughs>
Ya ne alaka şimdi videonun sonunda?
Anneannemin arkadaşı da benim.
Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar görüşürüz diyeceksin. Kapatacağız. Ayşegül kim?
<laughs>
Kim Ayşegül? Hadi başlıyoruz tekrardan. Hadi.
Merhaba arkadaşlar.
Ne? Herkese merhabası ne? Videoyu <laughs> kapatacağız ya.
Herkese gerçekten söylüyor.
<laughs> Herkese merhaba dedin ya.
<laughs> Ayşe değil de.
Hadi 3, 2, 1 diyeceğim. Başlayacağız. Kapatıyorum bunu, bekle.
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şu gülden ağlayacağım ya, gülüyorum gülüyorum.
Gülmekten ağlayacağım.
Evet, like atmayı ve otel videomuzun hepsini izleyin.
<laughs>
Size otel videomuzu da atacağız.
Evet arkadaşlar, orada odamızı çekeceğiz.
Hepsini,
Yolculuğumuzu
evet, çok güzel kaydıraklardan koyacağım.
kaydıraklardan kayacak İnci. Odalarımızı çekeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Yolculuğumuzu çekeceğiz.
Bak bir de ben böyle yapacağım otelde havuza giderken, bak böyle.
Wow, böyle atlayacaksın havuza.
Evet.
Aferin sana arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz. Yeni bir videoda görüşmek üzere.
Hepsini izleyin ve like hepsini atın. Eslen size bubble videosu çekeceğiz. Eğer ki bunu atarsanız
Dislike.
dislike, bu like atın. Dislike var, like var.
Dislike atmayın değil mi?
Evet, like atın.
Like atın. Okey.
Sakın dislike atmayın.
Tamam, sinirlenme. Sakin ol İnci. Sakin ol. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.